Peki şimdi biz aynı zamanda her taraf MOBESE kameralarıyla dolu. MOBESE kameraları ve vatandaşların çektiği videolar kanıt olarak nasıl değerlendirilmektedir diye e, size soru soruyorum. Ama bununla ilgili de bayağı yaklaşık sekiz tane de e, slaytımız var. Buyurun, e, sizi dinliyorum.
Bunda bir video vardı. Verebilirler mi acaba arkadaşlar? Ee, taksi dönen motorcuya, yani ışıkta dönen motorcuya çarpıyor. Ana yoldaki motorcuya çarpıyor bu olayda. Ee, bir, bir
E, bu değil arkadaşlar. E, bir, diğer bir tane daha var. E, motorcu kırmızıda e, geçiyor.
sekizinci sorunun yedi, evet.
Evet, bu.
Evet, dikkat edelim motorcuya. Kırmızıya dikkat etmeden sola dönüyor ve karşıdan gelen araç bunu çarpıyor, araç savruluyor. Böyle vahim bir olay oluyor. Normalde kusur değerlendirmesi kırmızı delili olmasaydı, karşıdan gelen araç yoldan sola dönene çarptığından kusurlu kabul edecekti, edilecekti. Fakat bu incelemede motorcunun, e, slaytta da var mı? Motorcunun lambaları hiç dikkate almaksızın ve kırmızı lambayı dikkate almaksızın döndüğünden kusur motorcuya asli kusur. Taksici veya otomobili kullanan e, sürücüye de e, dikkatsizlik ve özensizlik ve hızını yol şartlarına ve kavşaklara gelirken hızını yavaşlatmamak suçundan tali kusura döndü. Yeşilde geçiyor olsaydı bu araç dönen araca çarpmaktan asli kusurlu olarak kabul edilecekti ki burada da e, lamba ve kamera delili en önemli delil. Az önceki e, slaytı anlatırken ifade ettim. E, böyle bir olay yaşadığınızda vakayı yaşayan kişi şokta bunları düşünemeyebilir ama ona yardım eden yakınları, çevreleri hemen olay yerinde bulunan kameraların görüntülerini, esnaflarda vardır, çevrede vardır, başkası çekmiştir, diğer araçlarda vardır ve kendileri, yani bizim, bizden rapor isteyen insanlara e, biz hemen şunu soruyoruz. Olay yerini gösteren kamera görüntüsü var mı? Yok efendim. Fotoğraf var mı? Var efendim ama evet videom var, kamera var, tespitler de var. O halde inceleyelim. Çünkü bu yolda biz onlarca konuya bakıyoruz. Acaba hız e, limiti ne kadar burada? Başkaca işaretler, tabelalar var mı? O işaret ve tabelalar sürücülere neyi emrediyor ve neyi ihlal etmişler şeklinde incelenerek bir rapor tanzim ediliyor. Eğer ölüm vakası da varsa o ağır tazminatlar vesaireler kusura göre rücu ediyor.